Elektronik zehir.
Hey everyone, welcome back to my channel. It's Carly.
Elektronik sigara normal sigara gibi aslında zararları olan bir ürün.
Denemedim ama bir gencimiz içmiş galiba, ciğerleri sönmüş.
Son olaylarda da yine akciğerde sönmeler, zatürreler, solunum yetersizliği gibi olayları elektronik sigaralarla ilişkilendirebiliyoruz.
Yıllarca elektronik sigara içti, akciğeri söndü, ölümden döndü. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan Carly Özkurt henüz yirmi yaşında. beş yıldır içtiği elektronik sigara yüzünden önce iki bin yirmi bir yılında söndü akciğeri. Gördüğü tedavinin ardından elektronik sigara içmeye devam etti. Yeniden akciğerleri iflas etti, ameliyat oldu. Şimdi akciğerinde oluşan kalıcı hasarla yaşamaya çalışıyor.
Nikotin dozları çok yüksek dozlara maruz kalıyorlar. Çok sık kullandıkları zaman da o nedenle solunum yetersizlikleri veya ciddi akciğer komplikasyonları görülebiliyor.
Akciğerlere zarar veriyor, nefes almaya zorlandırıyor, cilde zarar veriyor. Yani sigara gibi, yani hiç farkı yok.
Amerika, İngiltere gibi ülkelerde yaygın olarak kullanımı. Bu nedenle de yoğun bakım yatışları, hastaların, gencecik insanların yoğun bakımda kalması, orada takip edilmesi ciddi solunum yetersizliğine neden olduğunu bildiren yayınlar var.
Amerika ve İngiltere'de yapılan araştırmalar elektronik sigaranın sağlığa zararını ortaya koydu. Satışı Türkiye'de yasak, ancak özellikle gençler kaçak yollardan elde ediyor.
Benim kızım Amerika'ya gitti. Oradan gelirken almış, içti, kullandı. Fakat sonradan öğrenmiş ki çok zararlı. Bıraktı. Bir ara çok öksürüyordu.
Çok farklı kimyasallar içeriyor. Farklı aromalar koymaktaki amaç da gençleri tabii cezbetmek, onları çekim alanına dahil etmek.
Elektronik sigaranın meyveli aromalara sahip olması ve tütün mamulleri gibi fazla duman çıkarmaması aslında onu çok daha tehlikeli bir hale getiriyor. Çünkü bu kez elektronik sigara tüketicileri onu daha fazla kullanıyor.
Bizim etrafımızda çok içen var, okulumuzda sağlığımız açısından da çok tehlikeli. Zaten bizim okulun tuvaletinde de genelde içiliyor ve e, içmediğimiz halde bizim üstümüze bile kalabiliyor. Kokusu siniyor, çok rahatsız oluyorum.
Okullarda bile elektronik zehir soluyor gençler, kapalı alanlarda tehlike büyüyor.
Çevremde evet çok var ama ben o sigaranın kokusundan aşırı rahatsız oluyorum. Kapalı ortamda da içiyorlar bazen.